Herkese merhabalar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yağmurlu güzel bir Nisan gününden herkese sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum sevgili izleyenler. Size bu videomda örmüş olduğum lif takımlarının fiyatlarını söyleyeceğim. İp ne kadar onun fiyatlarını söyleyeceğim. 7-8 ay önce çektiğim bir videom vardı. Tabi o zamana göre fiyatları söylemiştim. Maalesef hala aynı ücrete ördüğümü zanneden kişiler var. O yüzden size tekrar fiyat bilgilendirmesi yapmak istedim. Evet sevgili izleyenler, benim en son çektiğim fiyat bilgilendirmesi videomda ipler 30 liraydı. 7-8 ay önceydi. Bayağı oldu. Şimdi ipler 40 lira. Bunu hatırlatmak, söylemek istiyorum. Lütfen aynı fiyatı sürdürdüğümü zannetmeyin. Çünkü ip fiyatları da değişiyor. Zamana göre lif fiyatları da değişiyor. Gelelim ben şimdi kaça örüyorum. Arkadaşlar, sevgili izleyenler, bir yumak, bir lif yumağı 40 lira. Ben takım örüp satıyorum. Çoğunluk 5 parçadan oluşuyor. Şimdi sizlere bir takımımı göstermek istiyorum. Zaten beni izleyenlerin çoğu bilir liflerimi. Bakın arkadaşlar, şöyle yayayım. Evet. Şimdi ben bu takımı kaça örüyorum? Dediğim gibi iplerin fiyatları 40 lira oldu. Şu an 40'tan alıyoruz. Bu 5 life zemin olarak 3 yumak ipim gidiyor arkadaşlar. Bu renkli ipleri saymıyorum. Kırmızıları, pembeleri, yeşilleri saymıyorum. Bakın sevgili izleyenler, uzun lifimin halkası var. Buradan göstereyim. Yani bu fiyatları da saymıyorum. Evet, onlar da ayrı maliyet tabii. Ayrı ayrı alıp hazırlıyorum onları da. Sevgili izleyenler, ben bu takımı 750-800 ortalamasıyla veriyorum. Daha düşük yapanlar olabilir. Daha pahalıya verenler olabilir. Arkadaşlar inanın model model fiyatlar değişir. Dolgu, kiminin eli güzel gelir, el işçiliği, kiminin iyi gelmez. Tabii pahalı olan da olur, ucuz olan da olur. Yok onunki ucuzdu, seninki niye pahalı, ya da senin çok uygun, onunki niye pahalı? Böyle bir şey düşünmeyin. Ben de interneti takip ediyorum. Gerçekten hani yüksek fiyat isteyenlerin el işçiliği daha daha farklı. Modelleri çok ağır oluyor. Onlara hak veriyorum. Emek gerçekten paha biçilemez desem yeri var. O yüzden almak isteyenler kusur bulmayıp da eleştirmeden Alırlarsa satanlar için daha iyi olur. Gerçekten çok emek var arkadaşlar. Bazen zayıf dolgu yapanlar da olur. Benim üçlü dolgularım bu yıldız tekniği lif modelinde. Çok da emeğim var. Ortalama 150-180 geliyor tanesi. Bunu da size bilgilendirmem gerekiyor. Yani almak isteyenlere. Çünkü hala eski fiyattan bilenler var. Bakın sevgili izleyenler, böyle de göstereyim sizlere. Mesela bu 100-120 olabilir fiyatı. Dediğim gibi mesela çok böyle ağır oyalardan daha düşüğe de yani fiyat değişebiliyor. O yüzden hepsinin fiyatını lütfen bir etmeyin, yapmayın. Mesela bu tane 150. Şöyle bir ikili modelim var. Bu ikisi 300. Arkadaşlar bunların tanesi 150. Mesela çok böyle hani böyle ağır modellerde olup da uygun fiyatları verirlerse de o satanın ve alanın arasında olan bir şeydir. Bizim bir şey deme hakkımız olmuyor sevgili izleyenler. Gördüğünüz gibi böyle göstereyim. Böyle üçlü takımlarım da var. İkili takımlarım da var. Dediğim gibi ben müşterilerime sürekli beşli takım satıyorum. Şöyle uzun lifim, baklava dilimi lifim, eldiven, yuvarlak ve kese lifim. Dediğim gibi dolgulara göre de fiyat değişebilir. İşçiliğe göre çok değişebilir. Ama dediğim gibi bakın burada da var takımlarım. Ama dediğim gibi benim yaptığım beşli takımlar 750-800 ortalama fiyat. Ona göre değişiyor arkadaşlar. Zorluğu, kolaylığı ona göre fiyatı belirliyorum. Yani hala eski fiyat zannetmeyin. Eski fiyatın üstünden çok sular aktı. Evet sevgili izleyenler, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videomda böyleydi. Sizi bilgilendirmek istedim. Yani merak edenleri. İnşallah başka videomda görüşmek üzere. Beni takibi bırakmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.